Evet arkadaşlar, Yılmaz Bey'in tüplü alan taramasında şu an keşifteyiz. Şu an burada bir oda var. Yukarı çıkıp çizeceğim onu. Şöyle geliyor. Şuradan giriş veriyor. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Giriş bitti. Odanın köşesine geldi ve yukarı doğru devam ediyor. Şimdi odanın içinde şu an odanın içine girdim. Burası beş metre yedi metre bir oda. Odanın içine girdim. Şöyle geliyorum. Burada bir değerli veriyor. Sonra devam ediyorum. Sonra burada bir değerli veriyor. Bu şekilde köşeleri geziyorum ama başka köşelerde herhangi bir şey yok. Köşelerde belli. Şurada da şurada da şöyle geldiğin zaman, duvarın dibinden beri geldiğin zaman şurada da değerli veriyor. Evet, şu an değerli verdi, hareketini yaptım. Şu an çıktım. Odanın köşesine doğru geliyorum. Şu an şöyle takip et beni diyor. Şöyle gidiyorum odanın içinde. Yukarı şuradaki işaretlediğim yerleri veriyor. Bu Yılmaz Usta'nın tüplü alan taraması. Mükemmel bir şey. Şöyle yeri de göstereyim ben size. Herhalde bunun oyması, mezarın işareti. Bu orijinal diyeceğim. Bunlar da Yılmaz Bey'in tüplü alan taraması. Gayet de mükemmel, mükemmel bir şekilde çalışıyor. Yer böyle beş metreye yedi metre falan bir yer.